Sahaflar kitabını yazarken ben kitap temin etme yollarını açıklamaya çalıştım. İşte şuradan, şuradan, şuradan şu şekilde temin ediliyordu. Bir de müstensihler yoluyla. Yani müstensihler kitap yazıyorlar. Sonra baktım ki Batı'da da, Arap dünyasında da özellikle bu tür şeylere temas edenler genellikle müstensihlerin kullandıkları malzemeyi ve aletleri de inceliyorlar. Yani mesela Batı'da çok. Yani şimdi hemen başlıyorlar papyrus, arkadan işte parşömen, onun tarihiyle başlıyorlar bu tür kitap ticaretini falan anlatırken. Yani birbirini ilgilendiren şeyler olduğu için. Ben de böyle bir şey düşünüyordum. Malzeme de topluyordum fakat cesaret edemiyordum. Yani birinci baskıda cesaret edemedim. Çünkü Türkiye'de bu konudaki bilgiler yani şükranla yad etmek lazım. Aynı zamanda da üzülerek söylemek lazım. Tamamen Uğur abinin, Uğur Derman'ın anlattıklarına dayanıyor. Uğur abinin anlattıkları da genellikle son dönemin hattatlarının kullandığı aletler, malzemeler, onlarla ilgili sözlü ve yazılı bilgilerini yazıya döktü Uğur Bey. Çok da faydalı oldu. Hepimiz yararlandık onlardan. Fakat şöyle bir mahsur çıktı. Son dönemdeki bilgiyi bütün şeye teşmil ediyorlar. Yani 16. 17. 18. 19. Ben çalışırken gördüm ki bu böyle değil. Şimdi dedim o zaman yani bazı şeyleri ulaştığım en azından ben şimdi ona bir kitap yapabilirim, yani o kısmını yapabilirim ama yani o kadar girersem çok da şey olur, vakit alır. Yapacak başka işler var. Onlar biter de şey olursa yapılabilir. Ama en azından can alıcı noktalarını şey diyeyim dedim, burada belirteyim. Orada da şununla başladım ben. Mürekkep. Şimdi mürekkep deyince sorarsınız herkese, yani biraz mürekkep yalamış kişilere, onlara mürekkep yalamış diyorlar ya şey olarak. Osmanlı'da kullanılan ne tür mürekkep kullanılıyordu? Cevap hazır, is mürekkebi. Şimdi acaba öyle mi?
Şimdi tabii bir işe başladığınız zaman da çok şeydir bu, eziyetli bir iştir. Bir işe başladığınız zaman bir dönemde, bir bölgede siz onu o bölgede, o dönemde sadece inceleyemezsiniz. Muhakkak, çünkü o bölgenin yanında başka bölgeler vardır, onun yanında başka bölgeler vardır. Millet birbirinden etkileniyor. Yani siz herhangi bir şeyi sadece bir coğrafyada ortaya çıkmış şeklinde ele alamazsınız. Bu nereden şey oluyor? Ben Orta Çağ İslam dünyasında kitap kütüphanede onları yazdım biraz tabii şey olarak. Mesela en basitinden söyleyeyim, cilt sanatı. Cilt sanatı bizde çok güzel örnekleri var. Osmanlı'da da var, İslam döneminde de var, Abbasilerde, diğerlerinde de. Fakat cilt sanatı Mısır'dan, Koptlardan geliyor. Koptlardan Yemen'e geliyor, Habeşistan'a, Yemen'e geliyor. Yemen'den Arap dünyasına geliyor. Arap dünyasından sonra da bize geliyor. Her gelen üstüne bir şeyler koyuyor. Mesela İslam dünyası miklabı ilave ediyor. Yani onlarda yok miklap. Bize mahsus bir şeydir. Bir takım şeyler var neticede. Bunda da öyle, mürekkebi de ben tuttum mürekkeple ilgili olarak şeyden başladım. Antik çağda mürekkepten. <laughs> Antik çağda ne mürekkebi kullanılıyordu? Şimdi oraya da girince baktım ki iş çok <laughs> karmaşık. Tabii bizim de ne kadar fakir olduğumuzu gördüm bilgi bakımından maalesef. Antik çağda, özellikle geç antik çağda kullanılan mürekkepler üzerine yapılmış o kadar çok çalışma var ki, diyeceksiniz ki geç antik çağ milattan önce ve biraz da milattan sonra. Peki nasıl o mürekkepleri şey diyorlar? Adamlar öyle metotlar geliştirmişler ki o metotlarla mesela milattan önce 3. asırda yazılmış bir papirüsün üzerinde kullanılan mürekkebin cinsini tespit ediyorlar. Bunu neyle tespit ediyorlar? Dokanmadan, zarar vermeden şey olarak infrared, ultraviyole ışınlarıyla çeşitli programlar yapmışlar ve mürekkeplerin çeşitlerini, mürekkebin içinde neler var, neler yok. Şimdi bilinen şuydu, antik çağda da is mürekkebi ve şey kullanılıyor. İsten yapılan mürekkep, bir de bitkisel bazlı metalik mürekkep, o tür şeyler. Sonradan bakıyorlar ki is mürekkebi kullanılan papirüslerdeki is mürekkeplerin içinde metal şeyleri var, izleri var. Bunları tespit ediyorlar. Böyle gidiyor. Bu tabii mürekkep geliyor, geliyor, geliyor. Ondan sonra Arap Yarımadası'na geliyor. İslam'dan önce tabii kullanılıyor. İslam'dan sonra da Müslümanlar kullanmaya başlıyorlar. Müslümanlar mürekkebi kendileri icat etmiyorlar.
Öbür taraflardan alıyorlar. Oradan aldıklarına göre onlardan bir takım kalıntılar, bir izler olması lazım. Nitekim araştırdığınızda ben o kısmı şimdi şeye uzun olarak yazıyorum. Orta Çağ İslam Dünyasında Kitap Kütüphane'nin yeni baskısı için yazıyorum. Sahaflara yazmadım onu. Yazmadım. Sadece özetini yazdım. Sonra orada kullanılan mürekkepler var. İslam döneminde kullanılan mürekkepler is mürekkebi. Tamam. İs mürekkebi karışık mürekkep, şeyle metalik, bitkisel metalik metallerle karışık mürekkepler, maden bazlı mürekkepler, metalik mürekkepler falan ve sonra da karışık mürekkebe varıyorlar. Yani iki tür mürekkep çeşidini bir araya getiriyorlar. İslam'da mürekkebin iki adı vardır. Bir midat, bir hibr. Midat bizim bildiğimiz is mürekkebine Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Hibr ise metalik mürekkebin adı olarak. Fakat bunlar belli zamanlarda ayrı ayrı kullanılıyor. Bazen bunda karışıyor. Sonradan oradan gördüğüm benim karışmış birbirine. Yani şöyle yapmışlar arkadaş. Nesi var bunun? Yani metalik mürekkebin şeyi ne, problemi ne? Bakmışlar ki bunun rengi uçuyor. Renk koyuluğu. O zaman is mürekkebinden bir şeyler alıp katalım. Tamam. Peki is mürekkebinde ne problem var? İs mürekkebi de yapıp silince çıkıyor. O zaman bunu kalıcı yapmak için metalik mürekkepten biraz bir şeyler alalım. Bunları birleştirmişler ve karışık mürekkep çıkmış ortaya. Kullanılan karışık mürekkep. İslam dünyasında belli bir dönemden sonra. Osmanlı'da birdenbire sıfırdan is mürekkebiyle başlamak mümkün değil. Sonra ben tabii bunu siz hipotez olarak oluşturuyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz. Sonra belgelere baktım. Belgelerde tabii var da belgeler duruyor. Kimse gidip bakmıyor. <laughs> Yani bizde herkes birbirinden alıp yazıyor. Farklı şey etmez. Belgede diyor ki bir mürekkep nasıl yapılır? Bu üstelik hüküm. Padişahın gönderdiği hüküm. Diyor ki işte şöyle şöyle diyor. 12 tane şey katılacak mürekkebin içine. O katılacak dediklerinin içinde madenler var. <laughs> Maden türleri. Diyor şu kadar dövülecek diyor. Yani tokmak. Şöyle yapılacak, böyle yapılacak. Böyle olursa diyor buna ala mürekkep denir. Tamam. Bir de ondan sonra edna mürekkep var. Fakir fukaranın kullanacağı için fakir fukara mürekkebi deniyor ona fakirler için. O 3 tane, 3 veya 4 şeyle yapılıyor. Bu 12 ile yapılıyor. Oradan anlaşılıyor ki Osmanlı'nın kullandığı mürekkep karışık mürekkep. İs mürekkebi değil. Yani neticede nitekim mürekkep formüllerinde bizimkiler şimdi bir şeylere bakarken şey yapacaksınız. Yani birazcık gördüğünüzü düşüneceksiniz. Gülzar-ı Sevap var orada. Gülzar-ı Sevap'ta herkes Gülzar-ı Sevap'tan mürekkep terkiplerini alıyor.
Gülzar Savap'taki mürekkep terkiplerinde madenler var. <laughs> Yani Zacı Kıbrısi var mesela. Onu görmesine rağmen is mürekkebidir diyor. Biraz o gözle bakmadığı için yani. Böyle bir şeye ulaştık yani netice olarak. Şimdi benim kanaatim hattatlar kendileri için özel mürekkepler yapıyorlar. Şey diyorlar, karışımlar, şunlar bunlar falan. Fakat diğer piyasada satılan mürekkepler is mürekkebi değil. Ayrıca da şöyle bir şey dikkatimi çekti benim. <clears throat> Şimdi terekelerde çeşitli meslek mensupları çok çıkıyor. Mesela işte 50 tane, 100 tane, 200 tane kağıtçı mesela. 100 tane kağıtçı çıktı, kağıt satıcısı. Mürekkepçi çıkmıyor. Mürekkepçi en fazla 10 tane mürekkepçi bulabildim. Yani o kadar aramama rağmen. Niye? İnsan tabii şey diyor ya, kağıt kullanan mürekkep de kullanıyor. O zaman mürekkep de lazım. Mürekkebi kim üretiyor? O da şeyden çıktı. Evliya Çelebi diyor ki evlerde mürekkep yapılır diyor. Hele diyor şu işte Balat mı diyor bir yerde diyor mürekkepçi karı vardır diyor. Onun mürekkebi çok aladır diyor. <laughs> Falan diyor. Anlatıyor. Anlaşılıyor ki evlerde de mürekkep yapılıyor. Yani çeşitli yerlerde de mürekkep yapılıyor. Mürekkepçiler de var. Böyle de bir şey çıktı ortaya. İşte neticede mürekkep çeşitleri çıktı biraz. Yani orada benim terekelerden bulduğum. Bunlar yeni şeyler yani katkı. Şimdi benim üzerinde durduğum bir nokta var yani çalışırken arayayım. Ya insan çalıştığı konuya bir katkıda bulunmalı. Biz nakilci değiliz. Alıp 3 tane, 4 tane, 5 tane yerden falan bizim rahmetli Mehmet abi, Mehmet Genç'in dediği gibi 4 kova suyu alıp bir kova boş kalıp oradan <laughs> birer kova, birer maşrapa koyup aa benim de bir kova suyum var. Böyle olmuyor ilim. Yani siz kova suyu siz bulacaksınız kaynağını, kaynaktan dolduracaksınız. Böyle onun için de katkıda bulunmak lazım. Bunlar tabii yeni şeyler. İnşallah bundan sonra gelen arkadaşlar yolu gördüler. Onları çok daha iyi araştırırlar.